Merhaba, hoş geldiniz. Kediler insanlarla birlikte yaşayan hayvanlardandır. Bazı kediler insanlarla birlikte evlerde evcil hayvan olarak yaşarken bazı kediler sokaklarda, şehirlerde yaşar. Sarman kedi ve smokin kedi sokakta yürürken sıkça karşılaşabileceğimiz kedilerdendir. Bu iki kedi de son derece sevimli, akıllı ve güzel kedilerdir. Videoda sarman kedi ve smokin kedi arasındaki farklardan sizlere bahsedeceğim. İyi seyirler. Sarman kedilerin tüylerinin rengi turuncu, sarı veya kırmızı tonlarında olur. Bu tüylerin üzerinde daha koyu turuncu veya kahverengimsi çizgiler bulunabilir. Kedinin vücudunu kaplayan tüyler tek bir renk skalasındadır. Smokin kedi, Tuxedo kedi olarak da bilinir. Tüylerinin rengi siyah ve beyaz olmak üzere iki renktir. Tüy deseni adeta smokin giymiş gibi görünmesini sağlar. Beyaz ve siyah rengindeki tüylerin vücutta bulunduğu yer her smokin kedide farklıdır. Sarman kedi ve smokin kedinin tüylerinin renginin farklı olmasının yanında tüy yapısında da farklılık vardır. Sarman kedilerin tüyleri genellikle kısadır. Uzun tüylü sarman kedi çok nadirdir. Smokin kediler hem kısa tüylü hem de uzun tüylü olur. Bununla birlikte kısa tüylü smokin kedi sayısı uzun tüylü smokin kedi sayısından biraz daha fazladır. Sarman kedilerin %80 gibi büyük bir oranı erkektir. Bununla birlikte smokin kedilerde erkek ve dişi olma oranı eşittir. Sokaktan geçerken uzakta sarman kedi görürseniz bu kedi büyük olasılıkla erkek iken smokin kedi görürseniz bu kedinin erkek olma olasılığı %50'dir. Sarman kedilerin karakteristik özelliklerine bakacak olursak, bu kediler sıcakkanlı, oyuncu ve insanlarla iyi anlaşan kedilerdir. Sahiplerine düşkünlükleri ile bilinirler. Smokin kedilerden daha sosyaldirler. Öte yandan smokin kedilerin karakteristik özellikleri ise şu şekildedir. Sarman kedilere göre biraz daha zeki ve meraklıdır. Atletik ve çevik olmasıyla dikkat çeker. Diğer kedilerden daha hareketlidir. Smokin kedilerin bir diğer dikkat çekici özelliği ise daha bağımsız olmasıdır. Sarman kedi ve smokin kedi arasındaki farklar genel olarak bu şekilde. Bu iki kedi özellikle tüylerinin renklerinin farklı olmasından dolayı kolayca ayırt edilebiliyor. İki kedinin de tarihi kökeni çok eski zamanlara dayanır.
Geçmişte dünya genelinde ünlü olmayı başarmış çok sayıda sarman ve smokin kedi yaşadı. Bu videoda sizlere sarman kedi ve smokin kedi arasındaki temel farklardan bahsettim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.